Merhaba değerli müşterilerimiz ve müşteri adaylarımız. Anka Kimya ve Kozmetik Ürünleri iki bin yedi yılından itibaren İstanbul Hadımköy tesislerinde üretim yapmaktadır. Firmamız Türkiye genelinde on iki marka ile üç yüz müşteri hizmeti vermekte olup satış noktalarından iki yüz elli tane mağaza, otuz tane dağıtıcı toptancı, yirmi tanesi de marka sahibidir ve firmamızda fason ürün ürettirmektedir. Tesisimiz altı yüz metrekare alana sahip olup Sağlık Bakanlığı'nın öngördüğü I S O dokuz bin bir Kalite Yönetim Sistemi, I S O on dört bin bir Çevre Yönetim Sistemi, O S A S on sekiz bin bir İş Sağlığı ve Güvenliği Sistemi, G M P yirmi iki bin yedi yüz on altı İyi Üretim Sistemi, Gayri Sıhhi Müessese Ruhsatı, Kapasite Raporu, İtfaiye Raporu, Sağlık Bakanlığı başvuru kayıtları, Sağlık Sertifikası, belgelerin tümüne sahip olup uluslararası geçerliliği mevcuttur. Üretiminde bulunduğumuz beş yüz mililitre Fresh Wind Spray kokularımız sakız, sabah tazeliği, sitron, vanilya, Hindistan cevizi, elma, narenciye, okyanus, orman meyveleri, gül, çöl ateşi, kavun olmak üzere on iki farklı kokudan oluşmaktadır. Ürünümüz araç için tasarlanmasına rağmen ev ve iş yerlerinde, ütü suyunda, çamaşırlarda, klima önlerinde, ayakkabı dolaplarında, gardıroplarda, kedi ve köpek odalarında, kısacası güzel kokmasını istediğiniz her yerde kullanıma uygundur. Bir koli içerisinde on beş adet mevcut olup her bir koku çeşidinden beşer adet vardır. beş yüz mililitre sprey kokumuz yüzde üç esans içerir ve kullanıldığı andan itibaren ortamı etkisi altına alır. Ürünümüz etiketi Türkiye'de olmayan lokal lak, yoğun kabartma sim, hologram ve ultra şeffaf teknolojiyle basılmıştır. Ortamda etkisi tekstil yüzeyi üzerinde on iki saate kadar sürmektedir. Tavsiye edilen satış noktaları parfüm shoplar, benzin istasyonları, bakkallar, marketler, tekeller, büfeler, kuaförler ve müşteri mağazalarıdır. Perakende satışımız mevcut değildir. Minimum sipariş miktarı yüz koli ve üzeridir. Diğer ürünlerimizle birlikte karma olarak da yüz koli üzeri sipariş verebilirsiniz. Ürünümüzün kâr marjı çok yüksek olup toptancılarımıza yüksek kazanç sağlamaktadır. Tüm müşterilerimize ve müşteri adaylarımıza hayırlı işler dileriz.